Teşekkürler. Sizler nasılsınız? Buyurun, ayakta kalmayın.
Evet, zorlu bir süreç geçirdik seçim öncesinde de seçim sonrasında da. Hem hazırlıklarımız, siz de şahit oldunuz.
Evet, birebir.
Çok teşekkür ederim.
Bunu yap. Az geri, az geri, az geri.
Ayın 17'sinde yapılan seçimlerden sonra bugün seçim kuruluna gelerek parti teşkilatlarımızla birlikte mazbatamızı aldık. Karabük'ümüze, vatana, millete, Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bugün bizleri yalnız bırakmayan belediye başkanlarımız, ülkü ocakları başkanlarımız, hanımefendiler, parti teşkilatlarımızın bütün kademeleri bugün bizlerle birlikte. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadılar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla siz basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Seçim süresinde de hiçbir zaman Milliyetçi Hareket Partisi'ni yalnız bırakmadınız. Bizlerle birlikte oldunuz. Yine partimize çiçek göndererek, şahsımı telefonla arayarak tebrik eden bütün Karabüklü dostlarımızı, bütün camiamızı, bütün delegelerimizi, bütün sevenlerimizi, onlara da çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. İşin mimarı arkamızdaki teşkilatlardır. Başkanlar gelip geçicidir. Bundan sonra bütün parti teşkilatlarımızla birlikte birlik bütünlük içerisinde en güzel şekilde davamızı, partimizi Karabük'te temsil ederek en iyi şekilde başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ebru Hanım, şunu
إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. إذ رأى نارا ربك فاخلع نعليك إنك زينا بزينة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن. حنيفا وما كان من.